Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri Chessable Masters'ın bir oyununa götüreceğim ama öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Chessable Masters gibi Champions Chess Tour'un birçok turnuvasını tabii ki yayınladık aksatmadan ama burada bir ara vermek zorunda kaldık. Çünkü benim hastalığım iyileşmedi. Ben biraz grip oldum ve son 4 gündür aslında yataktan çıkamıyorum. Çok kötü durumdaydım. Ancak sizlerin karşısına çıkabildim. Normalde dün video atacaktım. Atamadım ama bugüne kısmetmiş. Birazcık daha izin istiyorum ve oradan sonra daha güzel bir şekilde, daha mutlu bir şekilde sizlerin karşısına canlı olarak çıkacağım. Aynı zamanda Türkiye'de meydana gelen birçok yerde orman yangınları sebebiyle gerçekten çok çok üzgünüm. Umarım her şey yoluna girecek. Aynı zamanda tabii ki güzel haberlerden de bahsetmek gerekirse voleybol takımımız olimpiyatlarda bir üst tura çıkmış oldu. Tarihinde ilk kez gruplardan çıkmış oldu. Ve aynı zamanda Mete Gazoz'u da tebrik ederim altın madalya için. Bizi gururlandırmış oldu. Ve ben de birazcık sizlere satrançtan bahsetmek istiyorum. Beyazlarda Hikaru Nakamura, siyahlarda Abhimanyu Mishra. Kendisi biliyorsunuz son dönemde bir rekor kırdı ve Karyakin'in elinden o rekoru aldı. En genç büyük usta kendisi ve Hikaru Nakamura'yı hiç anlatmamıza bile gerek yok. Zaten çoğumuzun tanıdığı bir isim. Ve oyuna Nakamura C4 ile başlıyor. At B6, at F3, G6 ve buradan sonra at C3, D5'e, C çarpı D5, at çarpı D5 ve burada H4 oynuyor. Nakamura gerçekten rakibiyle nasıl oynaması gerektiğini biliyor. Birazcık daha tabii ki 12 yaşında olduğu için birazcık daha tecrübesiz bir isme karşı büyük usta olsa dahi tabii ki bu tarz açılışlar tabii ki etkili olacak. O yüzden bunu oynuyor. At C3, B çarpı C3 ve fil G7. Fil G7'den sonra H5 oynandı. Acaba kısa rok atacak mısınız ya da ne zaman atacaksınız? Tabii ki bu bir merak konusu. C5 rakibin D4 oynamasını etkilemeye çalışıyor aslında. E4 oynandı bu yüzden. At C6'ya çıktı ve şimdi H6 ile beraber bir soru var burada. Bu fil nereye gidecek? Tabii ki fili F8'e dönerseniz bir daha rok da atamayacaksınız. O yüzden fil F6 oynandı ve fil B5'e gittikten sonra şimdi bir soru soruluyor yine siyahlara. Ben fil C6 alacağım. Buna karşılık vezir C7 gibi bir şey oynamak istiyor musun? Ve aynı zamanda ileride E5 tehdidim de var. Eğer bu E5'i sürebilirse fil burada düşmüş olacak. O yüzden kısa rok atmayı tercih ediyor siyahlar. Fil C6, B C6 burada bir piyon. Aslında iki piyon duble olmuş oldu ve piyon yapısı bozulmuş oldu. Ve şimdi E5'ten sonra fil H8'e ancak saklanabiliyor. Rokun amaçlarından bir tanesi de buydu zaten. Kısa rok atıldı. Fil G4'e çıktıktan sonra şimdi kale E1, oradaki E5 piyonu tabii ki çok önemli. At orayı tutuyordu ama at açmazda kaldı. Ve vezir D5'e geldikten sonra da tabii ki bununla ilgili bir problemi çözmesi gerekiyor. Öncelikle fil A3 hamlesi oynandı. Şimdi öncelikle F6, F6'dan sonra E6'ya burada F5 cevabı veriliyor. Tabii ki bu fili <clears throat> <clears throat> Bu fili buraya kitlemek istemiyorsunuz. O yüzden bu çaprazı açmanız lazım. F6'daki o piyon tabii ki F5'te daha güzel duruyor. Ve E6'daki piyonla ilgili de bazen şöyle sorular soruluyor. Acaba bu güçlü bir piyon mu yoksa zayıf bir piyon mu? Çok ilerlemiş piyonlar zaman zaman çok güçlü, zaman zaman çok zayıf olabiliyorlar ama birazdan bunun cevabı verilecek sanırım. Öncelikle D4 oynandı. D4'ten sonra C çarpı D4, C çarpı D4 fil F6'ya gittikten sonra şimdi vezir B3'e gidiyor. Ve vezir B3'ten sonra fil çarpı F3 ve burada Nakamura inanılmaz şaşırıyor. Ben anlamadım neye şaşırıyor. Çünkü fil F3'ten sonra beyazların, evet tabii ki siyahların burada hani çift filden vazgeçtiğini görüyoruz ama aynı zamanda şah kanadında belli bir piyon yapısında değişiklik olacak ve buna karşı belli ki oynamak istiyor Mishra ve kale F D8 oynuyor, D4'e baskı yapıyor. Carlsen burada chess24 yayınında yorumluyordu ve dedi ki ben burada kale AB1 bekliyorum ve devamında kalenin B7'ye gelmesi çok önemli dedi ve ona rağmen Nakamura burada kale AC1 oynadı. Onun da tabii planları var. Bu oyunu hani risksiz oynamak istiyor belki de kale D4'ü aldığında kale C6 alacak ona karşılık. Ama burada Mishra kale C8'de orayı savunmayı tercih etti. Yine Carlsen'in seçeneklerinden bir tanesi. Ya hazır bu böyle bir takas varken bu takası kabul ederdim siyahta dedi. Ve kale C8'in yine anlamsız olduğunu düşünüyor kendisi. Burada bilgisayarın önerilerinden bir tanesi kalenin tekrardan B1'e dönüp sonrasında B7'ye inmesi ama D4'ü tabii ki onun karşılığında bırakmanız lazım. İlk başta filli alamıyorsunuz çünkü fil E7'yi kontrol ediyor. Dikkat etmeniz lazım. O yüzden burada tabii ki D4'ü bırakmak aslında o kadar da zor olmasa gerek. Çünkü hem A7 hem E7'ye bir baskı yapılmış olacak ama kale C4 oynamayı tercih etti Nakamura burada. Kale çarpı D4, kale çarpı D4 ve fil çarpı D4'ten sonra fil dediğimiz gibi E7'yi aldı. Ama işin garip tarafı Mishra burada E7 piyonuyla aslında burada D4'ü değişmiş oldu. Halbuki daha iki hamle önce C6 ile D4'ü değişme imkanı vardı ama bunu yapmadı nedense. Kale E8 muhtemelen burada E6 piyonunu alabileceğini düşünüyor. Fil G5'e gittikten sonra şimdi C5 oynandı. Şah F1 ve C4'ün ardından kale D1'e gidiyor. Ver diyor o file. Fil C5'e döndü. Fil C5'e döndükten sonra kale D7 ve önemli bir çaprazdan çıkan file karşılık kalede çok güzel bir yataya geldi. Ve özellikle kale G7 ve devamında aslında kale G7 şah buraya saklanırsa fil F6 imkanları çok büyük. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Ve burada kale E6 hamlesinden sonra kale G7. Evet, piyon bırakıldı ama karşılığında beyazlar tabii ki hem ileride A7'yi alabilecek konumda kalacaklar. Hem de burada kaleleri çok aktif kaldı. Şah H8'de saklandı mecburen çünkü şah F8'de burada H7 gidiyordu.
Kale C7'ye geldikten sonra fil burada F8'e çekilmiş oldu. H6'ya da bir baskı uyguluyor ama A7 artık düştü. Şah G8 gelindi. Fil D2'ye döndükten sonra da şimdi G5 hamlesi oynanıyor. Tabii ki burada H6'yı almak için güzel bir imkan var. A4 oynandı. Fil H6'yı aldıktan sonra fil C3 çok güzel bir çapraz. G4 oynandıktan sonra F G4, F G4 ve burada ben şöyle düşündüm. Artık yani her iki tarafın da kazanması zor gözüküyor. Muhtemelen birazdan taşlar kesilir ve beraberlikte anlaşılır diye düşünüyordum ki dikkat ederseniz bu geçer piyonun önünde fil kaldı ama bu geçer piyonun önünde kimse yok. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. <coughs> Çok özür dilerim. Burada tabii ki hemen A piyonunun yürümesi gerekiyor. Ve o öyle de yaptı zaten Nakamura. A5 oynadı ve fil F8'in ardından A6 çok hızlı geliyor. Fil C5 tabii ki orayı korumak istiyorsunuz ama pek mümkün değil gibi. Kale C7, fil F2 aldı, şah F2 ve kale A6. Çünkü devamında zaten belki de A7'den sonra burayı feda edecekti. En azından F2'yi de beraberinde götürmek istedi burada. Siyahlarda Mishra ve fil F2 aldı. Şah F2, kale A6. Şimdi konuma baktığımızda 3 piyona karşılık fil var ama bu piyon düşüyor zaten ve şahın da aktivitesiyle birlikte aslında burada H5 oynasa dahi buradaki piyonların düşeceğini görüyoruz, öngörüyoruz. Ama kale fil kale genelde beraberliğe çıkan bir oyun sonu. Bakalım neler olacak. Şah G3 ve şimdi kale G6 gelindi. Fil D2'ye gittikten sonra şimdi H5 oynandı ve devamında taşlar bir bir aslında dökülecek burada. Zaten gördüğümüz gibi buraları hızlı geçmek zorundayım çünkü 70 hamle ve burada sürekli bir kovalamaca var ama buradaki piyonların düştüğünü söyleyebilirim. Ve artık burada yapmanız gereken şahı son yataya saklayıp doğru bir şekilde aslında bu şahı karşısına getirmeye çalışmak ve fille durumu bloke etmek ama o kadar kolay değil. Çünkü kale arkalardan dikkat ederseniz şahlıyor. Burada birazcık bir uğraş verdi Nakamura ve sonunda artık hani birkaç yerde böyle sanki konum geldi mi gelmedi mi diye Carlsen de tartışıyordu ama öyle bir şey oldu ki burada çok az süresi vardı Mishra'nın. Artık mouse slip mi yaptı bilmiyorum, göremedim orayı. Ama burada gitti kaleyi A1'e koydu ve aslında A1'deki kale filin çaprazında kaldı ve fil çarpı A1'den sonra oyun kayıp oluyor tabii ki. Kaleyle fille çok rahat mat edebiliyorsunuz ve Mishra çok güzel götürdüğü oyunu belki de bu bir tane kötü hamleyle, hatta hani <laughs> berbat ötesi hamleyle kaybetti. Belki mouse slip'ti, belki Görmedi fili ama işin sonunda scoreboard'da 0 yazıyor maalesef. Ama en azından iyi oynadığını söyleyebiliriz. Ve fil A1'den sonra da oyunu terk ediyor. 72 hamlede Nakamura'ya kaybetti ama gayet güzel oldu oyun en azından. Umarım sizlere iyi bir oyun yansıtabilmişimdir. Birazcık evet öksürük vardı, kötü ses vardı ama birkaç yerde de yanlışlar yaptım, en azından kelime hataları yaptım. Kusuruma bakmayın diyeyim. Yarın ya da diğer gün daha iyi olacak diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.